Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhammed bin Ka'b el-Kurazi radıyallahu anhu şöyle dedi. Enne Eba Katadete kâne lehu ala raculin deynun fekâne ye'tihi yetegâdâhu feyehtebi'u minhu fecâe zâte yevmin feharace sabiyyun fesa'alehu anh فقال نعم هو في البيت فناداه يا فلان اخرج فإني قد أخبرت أنك هاهنا فخرج إليه فقال ما يغيبك عني قال إني معسر وليس عندي شيء فقال آه الله إنك لمعسر قال نعم. Ebu Katade radıyallahu anhu bir adamdan alacağı vardı. Onu almak için ona geliyordu. Adam da ondan gizleniyordu. Bir gün ona yine geldi. Kapıya bir çocuk çıktı. Ona adamı sordu. O da evet o evde dedi. Öyle cevap verince Ebu Katade seslendi. Ey falanca, dışarı çık, bana senin burada olduğun söylendi. Adam da ona doğru çıktı. Ebu Katade seni benden gizleyen şey nedir dedi. O da ben çok dardayım ve yanımda borcumu ödeyecek bir şey yok dedi. Ebu Katade gerçekten sen darda mısın dedi. O da evet dedi. Bunun üzerine Ebu Katade radıyallahu anhu ağladı. Febeke Ebu Katade ثم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من نفس عن غريمه أو محى عنه كان في ظل العرش يوم القيامة. Ebu Katade ağladı ve şöyle dedi. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurken işittim. Kim borçlusunu rahatlatırsa veya onun borcundan silerse kıyamet gününde o arşın gölgesinde olur buyurdu Aleyhisselam. Yine Ebu Katade'den gelen bir rivayette şöyle dedi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ du'iye lil cenâzeti sa'ale anhâ fe in usniye aleyhi hayran kâme fesalla aleyhâ ve in usniye aleyha gayru zâlik kâle li ehliha şe'nukum biha ve lem yusalli aleyha. Resulullah Aleyhisselam bir cenaze için çağrıldığında onun hakkında sorardı. Şayet o kişi hakkında hayır söylenirse kalkıp onun namazını kılardı. Eğer bunun aksine bir şey söylenirse ailesine ona ne yaparsanız yapın der, onun namazını kılmazdı Aleyhisselam. Yine bu Katade'den rivayete göre Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. La tesubbu dehra fe innallahu huve'd-dehru. Zamana sövmeyin çünkü zaman Allahu Teala'nın zamanı çekip çevirenin kendisidir. Yani zamanı yaratan odur. Onun için Zamana küfretmek bir nevi Allah'a küfretmek gibi olur. Yine bu Katade'den gelen rivayette şöyle dedi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yusalli bina zuhra ferubbama esma'ana al-âye ve kâne yutavvilu rak'atel ûlâ min salâtil fecr ve rak'atel ûlâ min salâtil zuhur فظننا أنه كان يريد بذلك أن يدرك الناس الركعة yani الأولى. Resulullah Aleyhisselam bize öğlen namazını kıldırıyordu. Bazen bize okuduğu ayeti duyururdu. Sabah namazının ve öğlen namazının ilk rekatını uzatıyordu. Biz de bununla insanların ilk rekata yetişmelerini istediğini tahmin ediyorduk demiştir Ebu Katade. Bu şekilde Ebu Katade'nin rivayetlerini de bitirmiş olduk. Ebu Derda Müsned'ine geldik. Radıyallahu anhu. Onun rivayet ettiği hadisler şimdi okuyacağız. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Er-rihu min nefsillahi fe izâ ra'aytumuha fes'elullah azze ve cel min hayriha ve teavvazu billahi min şerriha. Aleyhisselam rüzgar Allah'ın göndermesiyle çıkar. Rüzgara tanık olduğunuzda Allah'tan o rüzgarın hayrını isteyin ve onun şerrinden Allah'a sığının buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Yine bu Derda'dan gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. Men qara'a fi leyletin bi mi'ati ayetin lem yukteb minel gafilin ve men qara'a bi mi'ati ayetin bu'itha minel qanitin ve men qara'a khamsa mi'ati ayetin ila alfin asbaha ve lehu qintarun ecrul qirati minhu mislu tellil azim. Kim bir gecede 100 ayet okursa o kişi gafillerden yazılmaz. 200 ayet okuyan kişi kanitlerle yani huşu ile ibadet eden abidlerle beraber haşrolunur. 500'den 1000 ayete kadar okuyan kişi için bir kıntar olur. O kıntardan her bir kırat büyük bir tepe gibidir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Kıntar tabi bölgelere ve zamanlara göre değişen bir ağırlık birimidir. Aynı zamanda çok fazla mal içinde kullanılmaktadır. Kırat ise ağırlık birimidir. Yine bölgelere ve zamanlara göre farklılık gösterir. Günümüzde yaklaşık 4 buğday tanesine mukabildir. Altında ise 3 buğday tanesi ağırlığında ona mukabildir demiştir. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sahabe-i kiramın, tabi'in, etbe tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.